Vay vay amına. İşte işte burada. Vay vay. Vay vay. Vay vay burada. İşte burada. Akıl almaz burada. Konuşur konuşur hala. Konuşur konuşur hala. Akıl almaz hala. Akıl almaz hala. Konuşur konuşur konuşup durur hala. Konuşup durur hala. Sadece burada, burada, burada. Bu, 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 bu çukurun içinde. Bağırır bağırır göğe göğe. Bağırır bağırır göğe göğe. Bu siktiğimin göğüne. Bu siktiğimin göğüne. Sanki bir cin gibi. Cin kuyusundaki gibi. Bağırır bağırır yüksekteki piçe. Neyse işte. Bilmez ki boğulacak. Boğacaklar veya terk edip kaçacaklar. Neyse bu nasıl sözler böyle. Sikim Sonic, sikim Sonic. Atıyorum, atıyorum beyin soğancığından. Atıyorum götümden, atıyorum sikimin ucundan. Atıyorum ağızdan ağızdan, sikik bir ağızdan. Neden bu ağızdan? Neyse düşündüğümde niye atıyorum ki bu sikik, bu sikik, bu sikik sözleri. Şimdi şimdi, işte şimdi, sik bir şekilde, işte şimdi, sikik bir şekilde, sikik bir durumda, sikik bir, bir mecazi, mecazi, mecazi anlam gibi. Sadece işte burada, anlamsızca, anlam katmadan, anlam aramadan, anlamı bulmak için uğraşmadan, kendimi hiç yormadan. Anlamsız, anlamsız bir parça. Bunu dinleyenler anca olabilir küçük bir kalça. Neyse küçük olmasınlar, büyük olsunlar, büyük olsunlar. Anca derim zaten kalça kalça büyük kalça. Aramam ama bu siktiğimin kalçalarını arayacağıma en azından otururum kalçamı büyütürüm daha iyi. Ne gerek var lan bu boş yere zaman kaybına, boş yere zaman kaybına. Neyse tut bir tane sikik bir eskort. Ver parayı eline, tutuştur hemen. Sapla beline, sonra da ne yapıyorsan yap. Siktir ol git evine.